Önce ben gidiyorum, dur.
Dur anne.
Sen de saklandın mı?
Dur anne saklansın. O da saklansın.
Ay bu çocuklar nerede ya? Ben de şöyle oturayım, ben de oturayım, çok yoruldum.
Anne orada.
Da saklandık. Bıı! Yapalım. Aa, hepsi çok şaşırdı. Sonra bu çok mutlu gülüyor. <laughs> Şaka yaptım diyor.
Anne aslında bu düğme.
Diğerleri de gelsin. Diğerleri de gelsin. O da kork. Ay onlar da korksun. Dur, suratlarını yapalım, suratlarını yapalım. Ay şaşkınlar. Ne oluyoruz, ne oluyoruz, ne oluyoruz, ne oluyoruz diyor. Oyun oynuyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Toca Life World oyunu oynamaya hazır mısınız? Hemen oyunumuza giriyoruz ama önce şöyle bir dünyamızı çevirelim. Harika bir dünya. Toca Life World dünyamıza bir giriş yaptık. Bakalım Toca Life World dünyamızda neler varmış. Biraz mağazaları gezelim, bir bakınalım, ne dersiniz? Burada bizim evlerimiz var. Neon ev. Diğeri... Ay, neon evin içerisine girdim yanlışlıkla. Hemen tekrar neon evimizden dışarıya çıkalım. Mağazalara girecektik. Alışveriş yapacaktık. Neler oluyor böyle? Neon evimiz de çok güzel olmuş bu arada. Hemen bir gezelim mağazalarda neler var. Evet, Toca Life dünyamızda hemen mağazamıza giriyoruz. Birkaç eksiğimiz vardı, onları alalım. Daha sonra iki katlı evimize gidelim. Ne dersiniz? Öyle yapalım arkadaşlar. Buradaki mağazamızda pet shop'umuz var, marketimiz var. Her şey çok güzel burada arkadaşlar. Ne yapalım? Bir iki tane cep telefonu alalım. Şuradan bir karakterimiz gelsin bakalım. Ay şu kızı yeni dün akşam yapmıştım. Çok tatlı bir kız. Evet, ne istersiniz? Hemen sana şu sarı cep telefonunu verelim. Parası da buyurun. Aa, iyi günlerde kullanın dedi bize. Cep telefonunu aldık. Başka neler alsak? İlginizi çeken başka bir şey var mı burada? Ay ne kadar güzel kediler, köpekler var burada. Gel bakayım. Ay neyse sen kal. Ay, bu köpek de çok güzelmiş ama annene sormalısın eve köpek almadan önce. İstersen para çek. Hadi bakalım. Al bakalım. Karnın acıktıysa bir şeyler yiyebilirsin. Şuradan sana hemen bir ananas vereyim. Ay paranın üstüne gitti ananas. Eyvah! Paralı ananas yedi. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Neyse hadi sen git bakalım. Ama gitmeden önce paralı ananas yediği için çok şaşkın bir suratta. Diğerleri de yine aynı şekilde neler oluyor acaba <laughs> diyor bu kıza. Şimdi seni kapatalım ve Şöyle gel bakalım şuraya. Şimdi tekrar alışverişe devam edelim. Bakalım nereye gidecek şimdi yeni karakterimiz. Şurada bir yer vardı. Oraya bakalım. Burada galiba değişik hediyeler vardı. Burası neresiydi arkadaşlar? Siz biliyor musunuz? Biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Ay burada çok güzel hediyeler geliyor. Bu ekranda çok güzel şeyler var. Aa, burada bir raf. Aşağı inip yukarıya çıkıyor. Hemen bir tane karakter gelsin buraya da. Sen değil. Siz değil. Siz çok minnaksınız. Bakalım buraya sevimli bir karakter arıyorum. Sevimli bir karakter. Siz de olmaz. Hemen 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 cici bir karakter gelsin bana. Evet işte bunu çok seviyorum. Gel bakalım sen şimdi bas bakalım. Aa, kostüm. Kostümü giydirebiliyor muyuz arkadaşlar? Aa, çok komik oldu öyle değil mi? Evet bunu alalım. Tıklayalım. Burada kendin yap seti var. Kostümünü komple aldık. Giy bakalım. Hediye paketini açtık. Aa, çıkaramıyorum. Hı? Çok güzel oldu öyle değil mi arkadaşlar? Çok beğendim. Çok sevimli oldu. Sana ben bir kalp surat yapayım. Hemen kalbi geri alalım. Kapatalım. Ve seni tekrardan kolinin içerisine koyalım. Daha alacağımız birçok şey var. Ay çıkaramıyorum. Çünkü kıyafetini giydirmem lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? Halen biraz acemilik yaşıyorum. Siz kolye girin bakalım. Şöyle bir tur aşağı indirelim bakalım bu standı. Bu da ne böyle? Arkadaşlar tokası nasıl oldu? Bence o sevmedi. Baksanıza çok sinir. Tamam tamam. Kızma. Ama bu tokayı da alacağız. Eve götüreceğiz çünkü ben çok beğendim. Suratını da bir değiştir arkadaşım. Böyle surat mı olur? Al yıldız surat yapalım. Evet yıldız surat sana çok yakıştı. Bu da ne? Burada harika bir gözlük varmış. <laughs> Ama gözlüğü beğenmedim. Suratın gözükmüyor. Geri koyalım. Asansörümüzü aşağıya indirelim. Burada başka neler varmış? Burada bir hediye kutusu var galiba. Hayır, boş kutu. Sen git bakalım. Aşağıya doğru gel. Aşağıya doğru gel. Burada yeni yıl süsleri var arkadaşlar. Başka bir şey yok mu ya burada güzel şeyler? Aa, aşağıya indiriyorum standımızı. Burada bir ayılı kostüm var galiba. Şöyle çekelim.
Aa, giyemiyor musun ya? Aa, tavşan oldu. Artık o bir tavşan. Olamaz. Hemen normale dönmelisin. Tavşan olmayı çok seviyorsun galiba. Şu yüzünü de değiştirir misin artık tatlım benim? Hadi bakalım. Ay, çok değişik surat ifadeleri oluyor. Evet, gayet şaşkın bir surat oldu. Şimdi bu karakterimizi alalım. Ve nereye gidelim arkadaşlar? Bakalım Toca Life World bizi nereye götürecek? Gel bakalım. Ama şu kolini vermedik mi sana? Tut bakayım. Hadi şimdi gidiyoruz. Evimize doğru yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. Evimize bir gidelim. Evlerimiz nerede? Burada bir hastanemiz vardı. Ağaç evimiz var. Hayır, ağla da gitmek istemiyoruz. Okula da gitmek istemiyoruz. İşte geçen gün aldığımız diğer küçük bohem. Bohem değildi ya. Bu yeşil evin adı neydi ya? Yeni bir ev almıştık. Evet, o evin içerisine girdik şimdi. Arkadaşlar şu evin güzelliğine bakın. Sen gel bakayım şöyle. Arkadaşın da gelsin. Buraya bir de iki tane de çocuk koyalım arkadaşlar. Ay, pırasa saçlı. Gel bakalım. Sen de çok sevimlisin. İki tane de çocuk. Hadi evimizi bir gezelim. Ne dersiniz? Harika bir ev arkadaşlar. Şu evin güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Sen gel bakalım şöyle sallan. Evet. Ay, sen ne yapıyorsun burada şaşkın? Sen istersen arkadaşını ara. Evet, arkadaşınla konuş konuş konuş. Yeter yeter, kafamızı şişirdin. Kapat. Ay, kapat şu telefonu, kapanmıyor arkadaşlar. Hadi bakalım, burası Toca Life World'ün evi. Otur bakalım sen evine. Şöyle eşyalarını çıkaralım. Çocuklar da balkonda birazcık keyif yapsınlar. Öyle değil mi? Sen de çocukların yanında dur. Bu harika tokayı tak bakalım. Aa, suratına bakın, çok mutlu oldu. Bu tokayı galiba burada çok beğendi. Çocuklar, çocuklar nasıl? Aa, çocuklar beğenmedi. Ne oldu, ne oldu çocuklar size? Merak etmeyin, benim ablanız. Hemen ablanın suratını değiştirelim ve çocuklar da mutlu oldu. Hepsi tekrardan mutlu oldu arkadaşlar. Kapatalım. Bilgisayarımızda biraz çalışalım. Çalış bakalım. Aa, neler varmış burada böyle? Çok değişik. Bizim karnımız acıktı ya diyorlar. Hemen hemen size bir karnınızı doyuralım. Şöyle gelin bakalım. Ablanız nerede? Siz arkadaş mısınız yoksa? Bunlar arkadaş galiba. Hadi bakalım. Şöyle siz birazcık çocuklara bir şeyler hazırlayın. Hatta sen hazırla, sen de çocuklardan birisini yıka. Gel bakalım sen o zaman kucağına.
Hadi bakalım doğru küvete. Ama önce biraz suyu açalım. Oh, doldu. Dur şimdi seni yıkayacağım. Benil geldi yanımıza. Niloş'um gel. Aa, Niloş geldi arkadaşlar ben oyun oynarken. Çocuk çok mutlu. Hemen biraz şampuan dökelim çocuğun üstüne. Ay, bu şampuan değil mi?
Şampuan değil anne.
Ne peki Nil?
Ben göstereyim mi? Var.
Göster. Aa, çocuğu yıkıyordum arkadaşlar.
Var.
Yıkayamadım.
Bu çünkü bir şey diyor. Ama sen tıdıktan döküyorsun.
Tamam o zaman. Şöyle şöyle şöyle. Çocuk yıkanıyor. Çok mutlu şu anda. Ay, suyu çok sevmiş.
Anne yanına büyük, büyük, yanındaki büyüktüm.
Yanındaki arkadaş ablası. Baksana toka taktık biz ona Nil, nasıl gördün mü? Şekerleme tokası taktık ona. O da çok mutlu oldu. Karnları acıkmış bunların.
Anne hani bir şey satın, anne sen bir şey satın alacaktın.
Sonra satın alacağız, merak etme. Şimdi bunların karnı acıkmış. Hadi bakalım çık şöyle otur. Sen de şöyle otur. Sen de böyle otur. Evet, yemeği hazırlamak da ona kaldı Nil. Aç bakalım dolabı. Eyvah eyvah, meyve suyu var. Önce biraz meyve suyu için hadi bakalım. İç bakalım. İç kız. İç.
Anne bu çocuğu niye aldın?
Anneciğim.
Bu çocuğu iki ton atlatıydı.
Tamam, tekrar götürürüm ben onu şimdi. Ay, ben dondurma istiyorum. Çocuğum ne dondurması ya? Al bakalım. Ye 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 ye. Hepsi aynı dondurmayı yiyor, bayılıyorlar. Dur suratlarını bir düzeltelim.
Anne dur.
Ne oluyor ya? Olamaz, bütün dondurmayı tek başına yedi. Bu çok kızdı şimdi. Neden tek başına yiyorsun benim dondurmamı, bana yok mu? Dur dur, kızma kızma. Şimdi size de vereceğiz, merak etmeyin. Ay, bize de mi vereceksiniz ya? Tabii ki. Bizde daha çok dondurma var. Dondurmalar nerede Nil? Mutfakta değil mi? Nil hemen dondurma bul, acil acil. Oo, Nil bize bir sürü dondurma buldu arkadaşlar.
Çok bir kişiler.
Çok mu kişiler? Tamam, yeter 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 anneciğim, yeter yeter, bu kadar dondurma yeter. Açalım. Bir. Bir dondurma. İki dondurma. Üç dondurma. Dört dondurma. 5 tane dondurmamız var. Bu senin.
Dur.
Bu al tut bakalım senin. Bu senin. Diğeri de onundur. Bir mutlu olsunlar, suratlarını mutlu yapalım.
7.
Ay, mutlu olmadan yedi ya.
Ben bak.
İnanmıyorum. Neler oluyor? Dur suratlarını bir mutlu yapalım. Şu anda hepsi.
Anne bunu oluyor.
Annem. Ay, o zaman onun suratı çok şaşkın şu anda.
Ağlasın. Ağlıyorsun.
Ağlasın ağlasın. Ay, nerede? Ağlamakla suratımız nerede? Ağlamayın ağlamayın, şimdi size de dondurma vereceğiz.
Bunu benim ya.
O zaman Allah benim dondurmamı ye. Al tamam. Ağlama. Ve mutlu oldu. Al bakalım, ablan sana dondurmasını verdi. Evet, ablalar böyle yapar çünkü. Sen de ye bakalım. Oo, harika bir dondurma. Ay biz şeye gidelim mi? Hani misafirliğe gidecektik? Hadi bakalım, tut ablanın evinden.
Evet.
Sen de ablanın evinden tut.
Anne verir misin?
Şimdi misafirliğe gidiyoruz arkadaşlar. Hem de iki katlı konağımıza.
Şunu sadece anne bu çocuk Tonat'taki çocuk.
Tamam, bunlar misafirliğe geliyor ama değil mi şimdi?
Ama bu onların çocuğu değil.
Bu onların çocuğu değil. Tamam, bunlar şimdi biz misafirliğe gidiyoruz. Hadi bakalım.
Anne şeyi kapatmadın.
Neye?
Bu çocukların tabinini.
Bir şey olmaz. Şimdi iki katlı bu evden buraya misafirliğe geliyorlar. Nil hadi otur beraber oynayalım.
Evet.
Hadi gel. Misafircilik oyunumuz çok güzel olacak. Gel bakalım. Kim gelecek? Ay bu evimiz çok güzel olmuş arkadaşlar. Şirin mobilya paketi almıştık Nil hadi. Kim varmış bu evde şimdi bir bakalım. Anne baba var zaten. Anne baba var.
Çocukları.
Evet, bunlar zaten bu evdeydi. Şimdi misafir olarak sadece bu ikisi mi gelecek? Hadi zile bassınlar. Çok heyecanlı. Arkadaşı da gelsin. Diğer kız nerede?
Dur anne getireceğim.
Kız nerede? Kız gelsin.
Anne getireceğim.
Ha, tamam, ay heyecanlandım bir an ya. İşte burada.
Şimdi size bassın.
Tamam. Zile bas.
Dinan, Dinan.
Ay kim geldi ya?
Çocuk da bassın.
Nil bence o çocuk biraz kapının önünde oynayabilir miyim desin. Ay havu.
Arkadaşlarından öyle oynayayım.
O zaman hemen misafirlere kapıyı açmaya gitsin anne.
Üf, tısım dur. Yabancı bir değil artık.
Evet, bence anne açsın kapıyı da.
Bakayım. Alo. Biz siz komşunuzsun. Hoş geldin tatlım.
Ay meyve suyunu verdi anneye.
Şunu. Anay. Ay tatlım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hadi gel bakalım. Dur onu da alalım. Şey desin. Sizin oğlunuz yok mu ya? Ben tek başıma çok sıkılırım.
Var.
Hadi nerede odaları?
Var. Tısım.
Hadi götür ablası.
Odalarına değiller de buradalar.
Ay merhaba.
Ama bana oturacak yer yok.
Tanışın da. Ay biz odamıza gidelim arkadaşım. Merhaba. Tanışalım mı?
Olur.
Benim adım Aliş.
Benim adım Ali.
Senin adın ne?
Benim adım da Ayşe.
Ayşe mi peki? Benim adım da Mehmet. Hadi o zaman hep beraber odaya gidelim.
Ben de oturayım mı?
Hadi hepsini al.
Hep beraber odaya. Nil hepsini üç parmağıyla böyle tuttu çekişti. Bu tarafta oda. Ha, yukarıda mıydı odaları ne?
Evet.
Ay kafam karıştı bu oyunda, odalar neredeydi? O kadar büyük bir ev ki arkadaşlar kayboluyoruz burada. Aa, arkadaşları gitti bile. Çocuklar hemen arkadaş oldu bu arada. Çok güzel bir şey, öyle değil mi Nil?
Anne şu anamla dedi.
Nil sanki piyano çalıyor böyle üçünü birden getiriyor. Geldiler geldiler.
Geldiler.
Hadi bakalım.
Ay meyve suyunu.
Meyve suyunu da asansörde niye bırakıyorsunuz çocuğum? Sen de gel bakayım. Bence çocuk odası alt kat. Ya buradaymış ay bir an için. Ay oyun odalarına gelsinler. Meyve suyunu getir Nil. Meyve suyu trambolinde zıplayacak herhalde. Hadi karakterlerimiz gel.
Attım çöpe meyve suyu ya.
Attım çöpe. Hadi bakalım.
Meyve suyu attım çöpe.
Tamam, iyi yaptın. Daha çok meyve suyu alırız. Hadi üçünü de yan yana tut.
Anne çok bir meyve suyu var burada.
Çok bir meyve suyu mu var burada? Hadi bakalım.
Şu anlamda dedim.
Ay.
Bak arkadaşım.
Ne şurada ben bir şey görmüştüm, dur.
Ne?
Bekle. İnşallah bulurum. Bir tane böyle havaya doğru giden böyle bir şey vardı. Havai fişek şey vardı. Onu biz satın aldık mı? Bulmam lazım onu. Acaba televizyonlu yerde miydi Nil?
Anne almadı tonunlar baba şeyi.
Hayır, Noel Baba değil. Bak burada havai fişek şeyleri var.
Anne!
Havai fişek şeyleri var Nil?
Anne
Heh.
biz bunu koymadık.
Evet, onu hiçbir yere koymadık. İstersen havuzlu yere de koyabiliriz onu.
Evet. Anne bak üstünü bak üstlerini burada değiştiriyorlarmış.
Evet, orada değiştirirler. Tamam, orada kalsın. Ben bu havai fişek şeyinden bahsediyorum anneciğim. Böyle uzun böyle bir tüp gibi. Arkadaşlar onun yeri nerede acaba? Şurada mı? Yoksa balonların olduğu kısımda mı?
Balonlara bak.
Dur. Bir de şu balonlara bakalım. Burada olabilir mi? Lütfen lütfen. Yani nerede bunlar ya? Neyse arkadaşlar.
Madde olabilir mi?
Dur bakalım.
Bak şimdi.
Ay ben şu küçük evde biraz oynamak istiyorum.
Anne onun odası orası değil burası.
O zaman oynasınlar.
Şimdi odalarını tanısınlar.
Heh, ne yapıyoruz? Tanıtsınlar. Arkadaşların odalarını tanıtsınlar.
Dur.
Hadi Mehmet'e odalarını tanıtsınlar.
Şunu atıyorum. Şimdi arkadaşım.
Ayşe.
Burası benim odam. Burada oyuncaklarım var.
Bakayım arkadaşım.
Bak.
Ay çok güzelmiş.
Aa, çok güzel. Burası, burada da benim yatağım var.
Dur, oynat karakteri anneciğim.
Burada da benim, burada da benim oyuncak evim var. Burada da beşiğim var. Şimdi de Ayşe'nin odasını göstereyim. Ay dur. Allah hemen zıplıyorum ya ben. Dur. Ya dur. Burası, burada da benim böyle şeylerim var, permelerim var. Orada da işte o ledolarım var, çatı var, evim var bir tane. Aslında şu beşik açılabiliyor.
Aa, bakayım. Aa çok güzelmiş Nil. Hep beraber zıplayalım mı arkadaşım ya?
Olur.
Çok merak ettim. Sen de gel hadi.
Çok güzel zıplıyor bu çocuklar ya.
Baba bak.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar babasına da gösteriyor Nil bu arada. Hepsi bir arada zıplıyor.
<laughs> Çok güzel. Dur, benim bir oyunum var.
Arkadaşlar çok güzel.
Deli. Bakın şurada bir oyunum var benim.
Hadi bize göster oyununu.
Burada.
Aa, ne oyunu? Hadi oynayalım.
Ama
Halının üstüne koy.
hani burada oynasınlar.
Ama orada hepimiz sığmayız. Hadi buraya koy. Biz de geldik. Ben de buradayım. Ben de buradayım. Nasıl oynayacağız şimdi?
Şimdi bak bu kime çıkarsa tahtadan bir turbağdan alıyorsun. Tutuyorsun bir kenara, o tasanıyor, o fareyi alıyor.
Tamam. O zaman ben başladım. Tamam. Bir tane ben mi yapayım önce?
Evet, al bunu.
Hadi. Aldım. Tamam o.
Şimdi al. Anne ay bak öğret.
Atamadım. Sen yardım et.
Attım.
Evet.
Aa, 3 tane çıktı. 1, 2, 3, 4, 5.
Aa.
Altısını da alacağız.
Tamam o zaman.
1, 2,
3.
3, 4, 5.
Hepsini o mu kazandı şimdi arkadaşlar? Bu nasıl bir oyun? Vay be.
Ya
Ya ben ne zaman oynayacaktım? Biz kazanamayacak mıyız şimdi diyorlar.
ya kaybettiniz. Şimdi o zaman fare benim oldu.
Başka bir oyunu. Tamam. Bunları kaldıralım geri.
Şimdi başka bir oyun oynayalım.
Biraz boya yapın isterseniz çocuklar.
Evet.
Hadi kaldırın bakalım. Evi de toplayın. Böyle dağınık dağınık bırakmayın.
Annem çağırıyorsa.
Evet. Hadi bakalım.
Dur ben kapatabilirim.
Sen kapat.
Biraz bekleyin.
Kaldıralım böyle anneciğim. Ver bana.
Anne ya dur.
Evet. Oyunumuzu geri içeriye koy.
Anne o öyle olmuyor. Dur.
Tamam. Şimdi.
Şimdi de bir dur.
Ay dur, geldim geldim.
Dur. Anne, anne dur.
Beni de bekleyin.
Anne dur. Ay, arkadaşım çok tuvaletim nerede? Tuvalet nerede? Aşağı aç tahta. Aşağı tahta ben götürelim. Ya ben de ya de dur anne ya.
Ama ben burada yalnız kalmayayım. Ben de geleyim sizinle. <laughs> Nil yine böyle tuttu.
<laughs>
Örümcek çeker gibi çektiriyorsun anneciğim.
Sen de örümcek var.
Hadi çabuk çabuk, sakın buralara yapma tuvaletini. Aman aman.
Ay çok tuvaletim altımı işeyeceğim.
Yapma yapma. Buralara yapma sakın.
Ay. Ay.
Çabuk çabuk çabuk.
Altımı işeyeceğim.
Ay çocuklar ne oldu?
Ay.
Niye geldiniz?
Oyun oynadık da çok tuvaletimiz ıslandı.
Ay çabuk çabuk tuvalete gidin hadi siz.
Çok atacağım benim seni.
At at at. Kimin hangisinin tuvaleti geldi? Üçünün de mi geldi?
Yo. Ay, tuvaletimiz çok derdi. Hadi arkadaşım yapsan. Ah.
Oh be, sonunda yetiştik tuvalete arkadaşlar.
Anne nerede? Anne buradaymış.
Anne kapıda kalmış.
Hadi. Hadi.
Siz onlar da istersen arkadaşıyla annesiyle tanışsınlar.
Anne onlar bebekten dermiştiler.
Dur bir dakika. Ay içecek bir şey alayım ya.
Buluşmuşlardı.
Çok işi.
Anne onun değildi o içecek.
Eyvah! Babaya içirdim yanlışlıkla. Kimindi?
Bunundu.
Ay nereden bilebilirim acaba ben? Nereden bilebilirim hangisinin içeceği? Ne yapıyorsun ya?
Şunu hep
Yere atıyor bütün tabakları, bulaşıkları. Kız ne yaptın? Etrafı dağıttın, batırdın her yeri. Bak rafımız olsaydı rafa koyardık. Öyle hepsini çıkar dök çıkar dök yapmazdık öyle değil mi ne? Daha güzel olurdu o şekilde.
Tavasına dermiş.
Manken gibi kafasında gezecek. Hadi iç bakalım. Kızlar siz de oturun. Ay bu çocuklar tuvalette ne yapıyor 2 saattir ya? Nil. Ne yapıyorlar bu çocuklar tuvalette?
Tuvalette oynuyorlar.
Sularla mı oynuyorsunuz yoksa siz?
Yo, tuvalet arkadaşımızı bekliyoruz.
Hadi arkadaşınız bitirdiyse. Sifonu da bas. Aferin sana. Ellerini yıkasın.
Evet.
Hadi yıka bakalım ellerini. Ay çekmeceden ne kadar çok şey çıktı öyle Nil. Piti piti pit. Piti piti pit. Piti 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 pit. Oh. Tamam. Burası nenin? Banyodan sonra burada bir oda var. Bu ne odası?
He, iş odası.
Ha, iş odası. Ay baba <laughs> şeylerini çöpe atıyorduk az daha. Çok güzelmiş. Ver bakalım.
Ay o babanın şeyleri değil ki çocukların şeyi.
Ay, ay ben
Anne o babanın mezarı.
babanın bilgisayarı ben ne bileyim. Sen dedin ya çocukların diye.
Bu çocukları.
Ha, ben ne bileyim ya. Gelin bakalım çocuklar.
Ama oynamak istemiyorlarmış.
İstemiyorlar mıymış? O zaman oynamak istemiyorlarsa gitsinler ablalarınızı korkutun, hadi gidin. Ne şimdi bunlar korkutmaya gidiyorlar. Hazır mısın? Hadi.
Ay, anne dur, üçünde de çevir.
Tut tut tut. Eyvah. Ablalarını korkutacaklar. Şaka yapacaklar hep beraber.
Anne onların ablaları yok ki. Anne bak, bunun ablası yok, bunun da ablası yok.
Tamam, suratımızı hadi böyle yapacağız.
Varmış.
Hazır mısınız?
Nasılsınız?
Yan yana gelin bakalım. Nil sen de şu diğerini tut.
Anne dur.
Hadi.
Ben de oturuyorum.
Sen üçünü birden tut. Nil üçünü birden tutabiliyor. Ben tutamıyorum. Nil parmaklarını böyle tutabiliyor. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Geliyoruz sizi korkutmaya. İki tane iki tane götürelim. Dur iki tane iki tane götürelim.
Ya ben de.
Dur, dur şuraya saklansınlar. Hadi. Hazır mısınız?
Anne sehpanın arkasına saklansınlar.
Hadi sehpanın altına saklansınlar.
Geliyor, geliyorlar.
Dur sırayla sırayla korkutalım. Önce ben gidiyorum dur.
Dur anne.
Sen de saklandın mı?
Dur anne saklansın. O da saklansın.
Ay bu çocuklar nerede ya? Ben de şöyle oturayım. Ben de oturayım. Çok yoruldum.
Anne orası çocukların yeri. Onlar burada.
Tamam nereye otursun? Dur. Çocuklar biz burada saklandık.
Bebek mi?
Bıı! Dur onların suratını korkmuş yapalım ya da şaşkın yapalım. Aa, hepsi çok şaşırdı. Sonra bu çok mutlu gülüyor. <laughs> Şaka yaptım diyor.
Anne aslında bu düğme.
Diğerleri de gelsin. Diğerleri de gelsin. O da kork.
Ay onlar da korksun, dur suratlarını yapalım, suratlarını yapalım. Ay şaşkınlar. Ne oluyoruz, ne oluyoruz, ne oluyoruz, ne oluyoruz diyor. Benim, benim diyor. Kalp koyduk, hepsi gülüyor şimdi. Gel bakalım, bir tane kaldı, bir tane. Ay o da suratlarını yapsın hemen. Hadi suratını yap anneciğim. Oo, sonunda sıkılmışlar. Tamam tamam, sıkılmayın. Hadi suratınızı normale döndürebilirsiniz. Arkadaşlar biz Toca Life World oyunu oynamaya devam edeceğiz.
Aynen. Şimdi biraz sonra söyleme. Roblox oynayacağız.
Evet arkadaşlar, biz bütün oyunları oynamaya devam edeceğiz. Toca Life World oyunumuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Canım takipçilerim, takipçilerim, takipçilerim. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ya da bir şey amaşı döndürün. Amaşı.